Herkese merhaba arkadaşlar. Evet.
Bugün ev inşa edeceğiz.
Evet.
Tekrar baştan oynamaya karar verdik. Şimdi evimizi bence buraya mı?
Evet. Şuraya koyalım ya. Yok buraya. Buraya.
Buraya bence şöyle güzel bir yerde olsun evimiz.
Tamam.
Buraya inşa etmeye karar verdim.
Şu.
Bunu inşa edelim. Wow.
Gelelim.
Evet arkadaşlar, evimiz inşa oldu.
Buraya geleceğiz. Buraya geç.
Evet. Hepsini çöpe, hepsini, hepsini, hepsini.
Hepsini çöp at.
Ay çöp nereye gitti?
<laughs> Burada. Çöp kayboluyor.
Hepsini, hepsini, hepsini. Bu evi yeniden yapmamız lazım.
Şimdi şunu da atalım çöpe.
Şimdi bir dakika.
Şuraya.
Burası banyo olacak.
Ben evet küçük olduğu için banyo olması lazım.
Evet, o yüzden şunu şöyle koyalım ya da bu tarafa.
Bence de. Yani orada insanlar görür. Yalandan yani insanlar görür. Bence görünmeyen yer burası.
Tamam. Sonra
Şuraya bas. Tuvaleti
tuvaleti
buraya bir yerlere koymamız lazım.
bu herhalde özel hastalar için tuvalet. Yine de bu.
Yok, küçük çocuklar için. Böyle düşmesinler diye.
Bunu da bir bekleyin.
Dur, dondu. <laughs> Donmadı.
Şöyle mi yapsak bunu? Aynen.
Bence de öyle.
Bunu da ama bunu dönmüyor mu?
Dönmüyor. Tek yataklar dönüyor.
O zaman hallediyorum hemen.
Bence de. Ama onu buraya koyamıyorsun, buraya koyabilirsin.
Peçetemizi şöyle şuraya.
Bence şunu şöyle azıcık çekelim. Heh, oldu.
Tamam. Şimdi diş fırçalarımızı.
O diş fırçaları değil. Sabun, el sabun oluyor ya.
Bir dakika şunu atalım.
İstersen onu buraya da koyabilirsin. Alıp sıkabilirdi.
Çöpümüzü şuraya koyalım.
Bence de çöp olmazsa olmaz.
Ütü ne alaka?
Ütü var onun.
Şampuanımızı. Bu şampuan mı?
O şampuan değil.
Hayır.
Şampuanlar orada. Şampuan şu.
Aa, diş fırçalarımızı falan buraya koyalım.
Evet, diş fırçam.
Bu benim fırçam olsun.
Ben de onu istiyorum. Ben de onu.
Ya da bu benim olsun. O kırmızı senin olsun.
Tamam, kırmızı benim. Aa, bence seninki turuncu olsun. Bak turuncu var.
Aa, turuncu olmasın.
Sen istemiyorsun tamam.
Tamam. Şampuanımızı koyalım. Ay pudra bu. Bebek pudrası.
Yok öyle değil. Böyle vücut için o.
Buraya
Olmadı. Şuraya koy.
şöyle mi? Hepsini buraya doldururuz.
Evet, bence tuvalet kağıdı lazım olur mu?
Diş fırça, diş macunsuz diş mi fırçalanır?
Evet, tarak olmuş olmasın.
Evet.
Böyle karışık kuruşuk oldu ama <laughs> işte.
Aynamızı da ayarlayalım. Tamam sonra.
Evet.
Neyse ondan sonra bunda olması lazım. Ay.
O çöpe gider yalnız.
Heh, şunu şöyle.
Dur ben yapayım şimdi.
Dur.
Oldu. O kadar da gitmesin hala.
Bunu da içine.
Olmaz.
Bir dakika.
Şunu çöpe atalım.
Bunu direkt çöp. Çöp.
Bunu da alalım bence. Şuraya koyalım. Buraya
Temizlik malzemelerimiz falan. Şimdilik banyomuz hazır.
Ama halı koymayı unuttuk.
Halımız var mı?
Var. Dur. Yanlışlıkla yaptım. Şu.
Aa evet, bence en yakışan o.
Bence de. Şöyle güzel oldu bence.
Evet.
Şimdi burası hangi oda olsun? Bence çocuk odası olsun mu?
Bence bak burası çocuk odası olsun. Burası oturma odası.
Anne odası. Anne odası.
Buraya sonra düşünürüz. Buraya çocuk odasını ayarlayalım.
Evet. Sen. Allah. Ne yaptım? Ne yaptıysam ben arkadaşlar.
Şimdi ilk önce yatağımızı ayarlayalım bence.
Bence şu çocuk için bu yataklar, bir de bu var ya.
Bence bunun rengi daha güzel.
Şu.
Ama iki kişiyiz biz zaten. Evet, iki kişi olduğumuz için.
Ama sen kendini alttan bulabilirsin. Abla bence burası oturma odası olsun.
Bence bu burada daha iyi.
Diğer tarafta şey olsun. Neydi? Hani yemek hazırlarız ya, ismini unuttum.
Ne? Aa mutfak.
Evet, mutfak. Ben diyemiyorum.
Mutfak.
<laughs> Ben diyemiyorum arkadaşlar.
<laughs> Tamam bunu ayar. Aa bunlar dönüyor ya.
Aa evet, onlar dönebiliyor.
Ha, o zaman bunu bu tarafa.
Tamam.
Ama camı görsün. Buraya koyalım. Camı göremez.
<laughs> Evet, camı göremez.
Ay.
2 saat ablam onu ayarlıyor.
Dolabımızı hem bundan koyalım.
Hem de oyun oynaması için çocukların oyuncaklarını koymak için bunu koyalım. Bence de, değil mi? Oldu, çok güzel oldu. Bugün ablam hazırlasın.
Bence bu küçük.
Bence de büyüğünü alalım, o büyük. Bugün ablam yapmak istedi.
Bu çevrilmiyor mu?
Çevirmiyorlar.
Tamam. Biz de bunu buraya koyarız.
Bunları nereye koyacağız? Böyle olmaz ki. Ta deminki yere mi koysaydık?
Bunları bence çöpe atalım.
Bence de. Çocuklar buraya Aa,
Aa dur. Bunu bence böyle üste koyulmuyor mu?
üstü koyulmuyor.
Niye dönmüyor bu ya?
Tam böyle olsun. O dönülmüyor. Tek yataklar dönebiliyor.
Böyle mi olsun?
Evet, öyle olabilir.
Şöyle çapraz koyalım bunu böyle.
Onu şöyle yapalım. He, evet.
Heh. Tamam.
Oldu işte, öyle de olsun, bir şey olmaz.
Tamam. Halımız.
Bence kalpli.
Bence kalple. Evet.
Kalpli. Size kalp gönderdim.
Tablomuz olmazsa olmaz.
Çok güzel. Benim de kedim var ama şu an evde.
Aa kelebek. Şöyle. Bunu buraya koyalım.
Evet.
Arıyı da şöyle koyalım.
Evet ama tek at kaldı.
Evet. Şimdi sıra burada.
Evet.
Buraya oturma odası yapalım.
Büyük oturma odası olsun. İkisinden de bence al.
Bunu buraya koyalım.
Bence de. Şundan alalım. Çok güzel. Kırmızı kırmızı.
Kırmızı da mı?
Bence onu dur. Onu öne koyalım. Onu bunu koyalım. Ver şunu bir tarafına.
Ortaya.
Evet şöyle. Bir tane de şuraya ve şuraya koyalım mı?
Evet. Tamam.
Burada böyle kutular var. Kedi yemleri. Çiçekler.
Çiçeği böyle koyabiliyoruz mu?
Yok. Bence abla ne yapalım biliyor musun? En güzel çiçek şu.
Ay.
Bak şu, şu ve şu yeni geldi.
Tamam.
Arkadaşlar. Ücretsiz hediyem de var.
Gelince mantıyı pişiririz şimdi.
Şunu böyle.
Çiçek alalım mı?
Bence çok neyse tamam. Şuraya şuraya şu ortaya.
Şuraya falan. Şuraya. Aa, güzel oldu.
Evet.
Şu nasıl? Çiçek çok sever olduğumuz için.
Evet, çiçek çok...
Aa bak buraya güzel oldu.
Oo, evet. Ama abla sandalye alalım mı? Ay, masa demek istedim.
Şunu nasıl alacağım?
Sandalye demek istediğim masa.
Aa,
Çok güzel ama
bunları parti yaptığımızda alırız.
evet. Mesela senin yalandan doğum günün.
Şu an saatimizi koymamız lazım.
Saatimiz olmazsa olmazı.
Aa minderlerimiz.
Bence kız olanları şuraya, erkek olanları buraya.
Vazoyu da şöyle koyalım. Kalpliği de şuraya koyalım.
Kalpliği de oraya koyarız.
Bu minderler burada dursun.
Evet, şu kalpler de şurada dursun.
Hayır bak. Bence ortada dursun.
Tamam.
Arkadaşlarım söylesin. Burada mı dursun yoksa burada mı? Ona göre ayarlarız.
Arkadaşlar eğer dur.
Burada bitti.
Arkadaşlar eğer böyle dersiniz like atın. Böyle durarsa da kanalımıza abone olun.
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Burası mutfak olması çok saçma olmaz mı?
Bence saçma.
Çünkü burada şeyler var. Böyle yukarıda var. Odayı mı acaba buraya alsak, mutfağı buraya alsak?
Bence de öyle yapalım.
Çünkü yemek yapılan yerin yanında şey olmaz bence.
Oturma odası olmaz.
Evet.
Bence de öyle daha güzel.
Taşınıyoruz arkadaşlar.
Taşınıyoruz. Bu tarafa taşınıyoruz.
Bu burada dursun.
Bence de. Oraya televizyon koyabiliriz.
Tamam, onu ayarlarız. Bu odaya da televizyon lazım.
Evet, sonra ayarlarız. Evet, oraya da televizyon lazım.
Taşınıyoruz, taşınıyoruz.
Burası birazcık küçük ama olsun, bir şey olmaz.
Taşınıyoruz.
Hem
Mutfak.
mutfak burada olması lazım. Yani burası birazcık küçük, orası da büyük ama mutfak büyük yerde olması lazım. <clears throat> Çünkü biz büyük yerde yapmıştık evimizde. Yani kendi evimizde gerçek olarak demek istedim. Ne dediğimi anlamıştırsınız bence.
Evet.
Arkadaşlar bence ne dediğimi anlayabildiler. <laughs>
Bence de.
Oraya geçtim. En son boyama şeylerini yapacağım.
Tamam. Şimdi buraya mutfağımız.
En son olarak koyalım.
O oyun odası yapalım bence.
Ama tamam.
Ama mutfağımız kalmıyor.
Sen
Mutfağı yapalım. Burayı oyun odasına çeviririz.
bence abla ne yapalım biliyor musun? Oraya çocuk oyun odasını yapalım. Ondan sonra ben dışarıda yemek şeyleri var. Giderler orada yemek yerler. Burası da yalan tatil olmuş olabilir.
Bir tane olmadı ya.
Evet, şimdi mutfakta sıra.
Evet.
Aa, mutfağı böyle pembe mi yapsak?
Aa, yeri oluyor tek.
O zaman yeri böyle yapalım. Burayı da böyle yapalım.
Arkadaşlar bence çocuk için tamam.
Burayı mavi yapalım. Ay.
Hayır, çocuk kız olacak yani.
Burayı mavi olsun aynı.
Evet. 3 tane aynı, bir tane tek.
Aa, odamızı kalpli mi yapalım, bulutlu mu?
Bence kalp. Kalp.
Tamam, bulutu buraya yapalım.
Size kalp gönderdim. Kalp. Çocuk gibi oldu aslında ama olsun.
Bence
Oraya çiçekli mi yapsak?
burayı...
Bence de yeşil çiçekli. Burası erkek gibi oldu. Zaten kızlar hep şey. Neyse aman boş ver.
Bu renkler ne yapıyoruz bu renklerle?
Bu renklerle yukarı ve aşağı da oluyor bak.
Ha, öyle desene.
Aşağı da oluyor. Yukarısı da oluyor. Bence
Burayı su yeşili yapalım, bekle.
su yeşil. Su yeşili.
Bence ay.
Ay çok güzel oldu. Aa, çok güzel oldu. Bu güzel olmadı. Su yeşili ya.
Ha, bu daha güzel.
Bence de.
Duvarla aynı olsun.
Tamam.
Tamam, burası duvara ne oldu?
Duvarı sen yaptın.
Duvarı bulut yapalım bence. Ya da çiçek mi yapsak?
Hadi çiçekli yapalım. Daha da güzel.
Evet, çiçek daha güzel.
Hem size kalp gönderiyorum. Size hem kalp gönderiyorum. Size kalp gönderiyorum yani gönder. Diyemedim. <laughs>
Bence en güzel renk böyle.
Bence de.
Şimdi buraya geçelim. Yeri hangi renk yapsak?
Bence duvar saçma oldu. Çocuk oyuncağı gibi oldu. Çocuk gibi.
Duvar bence güzel oldu.
Tamam, böyle kalsın.
Şimdi mutfağımızı nasıl yapacağız? Duvarı bence...
Bence başka bir şey olsun.
Duvar mı?
Bence duvar şu olsa olmaz mı? Güzel oldu mu arkadaşlar?
Bence olmadı. Kalpli olsun duvarımız.
Tamam, kalpli olsun.
Yeri hangi renk yapalım? Bu renk daha iyi mi yakıştırıyor? Bu renk daha yakışıklı.
Bence evet. Ama şimdi buraya ona göre bir güzel şey hazırlamamız lazım. O sıra şurası.
Mutfak var mı?
Hı?
Şimdi hemen buraya.
Arkadaşlar yeni şeyler bana daha gelmedi.
Bence böyle olsun.
Bence de çok güzel olmadı mı?
Demliğimizi koyalım.
Demlik.
Sütümüz şöyle kalsın.
Her süslerimizi bu dolaba koyacağız.
Tamam, bir dakika. Dolabı.
Bak dolap.
Tamam, koy dolabı oraya. Şunu çöpe atalım. Bir dakika. Şunu çöpe atalım.
Bence de.
Evet, şimdi yap, ayarla sen.
Tamam, ben ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdi. Ay.
Şimdi
Şunları
şunlar buraya dursun mu?
bekle. Dur. Masamızı ayarla bence.
Masa.
Şu kalpli masa çok güzel gözüküyor.
Tamam, kalpli masayı çocuk için olsun. Şu da anne için olsun bence.
Tamam.
Anneler için. Hem abla.
Dolabı şöyle yapalım.
Tamam.
Dolabı şöyle.
Sıkılmadım valla. Ben yaparken hep sıkılıyorum. Ama arkadaşlarım olunca sıkılmam.
Bence bunu atalım.
Bence. Çocuk için. <laughs>
Doğum gününde yemek yediğimizde videoyu çekeriz. Şimdi biz bunun kurulumunu yapalım.
Evet.
Şunu. Bir de şunu şöyle koyalım.
Tamam. Bir sen bir ben.
Bu çocuk için, bu büyük için. Bir tane de şöyle bardak olsun.
Aa, sulu oldu. Olsun, bir şey olmaz.
Aa, bunu buraya koyalım. Bıçak falan koymak için.
Evet, orası güzel oldu.
Aha.
Alamadım.
Tamam.
Bu kadar mı?
Bence bu kadar yeterli.
Halı! Halı! Halı!
Halıyı unuttuk, dur.
Halı! Şurası. Buraya gireceksin. Şuraya gireceksin. Bence bu bir de oturma odasına bu halı.
Şöyle.
Evet. Bir de oturma odasına aynı halı koyalım.
Bu renk güzel bence.
Tamam mı? Aa, şunu çöp atalım mı?
Tamam. Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.